Merhaba, bir önceki videomuzda terleme ile ilgili yine sebep olabilecek on ana sebebimizden bahsetmiştik. Bu videoda daha ağırlıklı olarak çözüm önerilerimizden bahsedeceğim. Çözüm önerilerimize geçmeden önce eğer ciddi bir şekilde terleme sorunu yaşıyorsanız ve bu terleme ile birlikte eğer bir göğüs ağrısı, çarpıntı, yüksek ateş, nefes darlığı veya hızlı bir kilo kaybınız varsa bu terleme ile ilgili acil bir durumun içinde olabilirsiniz. Bundan bahsetmek istiyorum. Eğer bunlar sizde ciddi terlemeye eşlik ediyorsa mutlaka vakit kaybetmeden doktora gitmenizi öneriyorum. Bu, bu konuyla ilgili bir parantez açtıktan sonra terleme ile ilgili bir çözüm önerilerimize geçmeye çalışacağım. Aslında daha önce de bahsettiğimiz gibi terleme fizyolojik bir olay. Yani insanlar zaten işte sıcak havada, nemde, heyecanda, korku sırasında zaten terleyebiliyor. Ee, ve bunların bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi çeşitli nedenleri de var. Ee, eğer sizde bu semptomlar varsa bir doktora başvuruyorsunuz öncelikle. E, doktorunuz size bununla ilgili bir takım tetkikler yapıyor. Hani bu on sebep veya daha farklı sebepler olup olamayacağı yönünde. Örneğin işte bir takım vitamin eksikleri tespit edildi. İşte D vitamini, B on iki. E, bu takviyeler verildiğinde eğer terlemenin sebebi buysa zaten terlemenizin azaldığını göreceksiniz. Peki bunların dışında yani bu tarz bir neden bulunamadı veya çok fazla bir çözüm olmadı bu kullandığınız takviyeler, neler önerilebilir? Bunlardan bahsedelim. Aslında bu yöntemler yani çok hani mecbur kalınca açıkçası başvurulması gereken yöntemler olarak söyleyebiliriz. Bir tanesi lokal yöntemler, kremler, işte deodorantlar, spreyler dediğimiz içerisinde alüminyum içeren çoğunlukla antiperspirant dediğimiz terlemeyi azaltıcı maddeler, işte koltuk altı olur, el olur, ayak olur veya bölgesel terleyen bölgelere uygulanabiliyor. Geçici bir rahatlama sağlıyor ama kullanım sürekli kullanıldıktan sonra kesildiğinde e, bu sefer aksine o bölgede daha fazla terlemeyle karşılaşabiliyorsunuz. Yani vücut buna karşı ter bezleriniz daha aktif çalışmaya başlıyor. Böyle bir sorun var ve sürekli kullanmak zorunda kalabiliyorsunuz. Ve cildinizde de bir takım tahrişler, e, reaksiyonlar gibi durumlara yol açabiliyor. E, bu konuda ilaç tedavileri de var ama şunu bahsetmek istiyorum. Antikolinerjik grubu ilaçlar, bunlar aslında terleme için kullanılan ilaçlar değil. Bunu özellikle altını çizmek istiyorum. Bunların yan etkilerinden bir tanesi terlemeyi azaltmak. Bunlar başka amaçla kullanılan ilaçlar ancak çok özel durumlarda doktor kontrolünde veya mutlaka hani gerekliyse kullanılması gerekli ilaçlar. Çünkü ciddi yan etkileri yapabiliyor. İşte bulantı yap-, bulanık görme yapabiliyor, e, kalp ritim bozuklukları yapabiliyor, e, ağız kuruluğu yapabiliyor. Yani ciddi ciddi yan etkiler yapabiliyor. Dediğimiz gibi bunların aslında tedavi edici amaçlı kullanılmıyor. Yan etkileri e, terlemeyi azaltmak. E, bu nedenle çok çok seçilmiş vakalarda mutlaka doktor kontrolünde e, kullanılması gereken ilaçlar.
Diğer yöntemler ise blokaj tedavileri dediğimiz, yani ter bezlerini bir şekilde bloke ettiğimiz e, tedaviler var bu konuda. Bunlar cerrahi olabilir, botoks olabilir veya biraz sonra bahsedeceğimiz iyontoforez dediğimiz e, bir yöntemimiz var. Botoks uygulaması ne yapıyoruz burada? Öncelikle terleyen bölgeyi tespit ediyoruz. İşte burada özellikle örnek vereyim, koltuk altında bir terleme var. İşte nişasta testiyle özellikle yoğun terleyen bölgeler tespit ediliyor ve burada botoks noktalarını bunlara göre belirliyoruz. Kalıcı bir tedavi değil. Terlemeyi azalttığı için bundan oluşan kokuyu da azaltıyor. Ortalama altı aylık bir süreyle terlemeyi azaltıyor. Ama bazen bu hastaların bir kısmında e, o bölgelere uyguluyorsunuz. Bu sefer başka bölgelerde vücutta rebound etkisi dediğimiz etkiyle diğer bölgelerin daha fazla terlediğine de denk gelebiliyoruz. Bir diğer yöntemimiz cerrahi yöntem. Burada e, torasik dediğimiz, yani göğüs bölgesinde e, de olan bir takım sempatik sinir dediğimiz sinirler var. Bu ter bezlerinin uyarıcı sinirler. İşte bunların e, bir takım değişik yöntemlerle bloke edilmesi. Kalıcı bir yöntem, sonuçta bir cerrahi işlem. E, çok çok gerekliyse uygulamak gerekiyor. Yani öyle ki bazı insanlar gerçekten çok ciddi bir el terlemesi olabiliyor, yüz terlemesi olabiliyor. Öyle bir mesela kişi e, elle bir kağıt tutamıyor, yazı yazamıyor. Yani ciddi şekilde hayatını etkileyebiliyor. Veya çok ciddi bir ayak terlemesi vesaire gibi durumlar olabiliyor. E, bu noktalarda ancak başvurulabilecek bir yöntem. Kalıcı bir blokaj sağlıyor ama e, bunda da yine vücut rebound etkisi olarak e, diğer bölgelerde terlemeyi artırarak buna cevap veriyor. Bir diğer yöntemimiz iyontoforez dediğimiz bir yöntem. Burada bir takım daha çok el ayak terlemelerinde kullanılıyor. İşte bir takım kaplar var. Bunun içinde bir takım elektrolit dediğimiz solüsyonlar, altta bir metal plaka var. Buraya bir düşük voltajlı bir akım gönderiliyor. Bu sıvının içindeki iyonlar ter bezlerini bloke ediyor, kapatıyorlar. Ama tek seansta sonuç almak mümkün değil. Birkaç kere arka arkaya uygulamak gerekiyor. yüzde yüz bir sonuç yok. Yani yüzde yetmişlere kadar varan başarılar var ama tekrar edilmesi gerekiyor. Siz bu işlemi kestiğinizde belli bir zaman sonra ter bezleriniz tekrar aktif olabiliyor. Ama kullanılabilecek yöntemler bunlar. Yani diğer yöntemlere göre biraz daha masum yöntem diyebiliriz. Yan etkileri daha az bir yöntem diyebiliriz. Dediğimiz gibi terleme aslında çok masum gözüken bir durum olmakla birlikte bazı durumlarda ciddi patolojilerin de habercisi olabiliyor. Böyle durumlar yoğun terliyorsanız, normal insanlardan daha farklı bir terlemede olduğunuzu hissediyorsanız veya çevrenizdeki insanlar böyle olduğunuzu size söylüyorsa mutlaka bir hekime başvurmanızı öneriyorum. Biz de zaten bize böyle bir hastalar başvurduğunda geniş bir kan tetkiki olabilir, görüntüleme olabilir. Bu konuda incelemelerini yapıp altta bir neden varsa buna göre tedavilerimizi, yoksa da yine buna göre bir takım çözüm önerilerimizi hastalarımıza sunmaya çalışıyoruz. İyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın.